Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köri soslu mantarlı tavuk yapacağım. Malzemeleri videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Hadi gelin videoya geçelim. Soğanımızı doğruyoruz. Mantarımızı da soğan gibi uzun şekilde doğruyoruz. Tavuk göğsümüzü de kuşbaşından büyük şekilde parçalar haline getiriyoruz. Tavuğumuz suyunu bırakıp piştikten sonra soğanımızı ekliyoruz. Ardından bir miktar tereyağı ve zeytinyağı ekliyoruz. İsteğe göre kırmızı tatlı toz biber ekliyoruz. Pişen tavuğumuza krema döküyoruz. Köri sosumuzu ekledikten sonra karıştırıyoruz. Son olarak tavuğumuza mantar koyup karıştırıyoruz. Yemeğimiz pişti. Hadi sunuma geçelim. Afiyet olsun.